Peki Ahmet Bey, küresel piyasalar için Nisan ayında nasıl bir yatırım stratejisi biçmek mümkün? Çünkü dünkü mesela eğilime bakıyoruz, e, borsalar satıldı, hisseler alındı ama yakın geçmişte e, İngiltere borsası, Almanya tarafında rekorlar, yine Wall Street cephesinde de bol sıfırlı seviyelerin yukarı yönlü kırıldığını gördük.
Şimdi e, küresel piyasalar açısından <clears throat> baktığımız zaman ise ya veri odaklı e, bir kere e, hareketlerin, yani piyasa hareketlerinin devam edeceğini e, düşünüyorum. Nisan ayı içerisinde bir kere bu dolardaki düzeltmenin en azından hangi seviyeye kadar olacağını e, kestirmemiz çok önemli. Ben e, dolar endeksinde doksan yedi doksan beş e, kademelerinde bir e, dip oluşacağını ve daha sonrasında tekrar dolar yönlü güçlenmenin e, piyasalarda ön plana çıkacağı kanaatindeyim. E, tabii borsalar açısından da e, belki e, özellikle Fed'in son e, kararları sonrasındaki bu rahatlamayla beraber e, gelen verilerin de desteklemesi e, yine borsalarda bir takım risk iştahının artmasına ve yukarı yönlü e, hareketlerin e, ön plana çıkmasına neden olacaktır ki V I X endeksini incelediğimiz zaman da zaten e, piyasanın genel kanaatinin e, bu yönde e, olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Tabii e, yine önümüzdeki süreçte e, Yunanistan e, krizine dair gelişmeler ve e, kısa vadede bakacak olursak aynı zamanda da e, İngiltere seçimleri e, biraz daha soru işareti oluşturmaya devam edecektir.
Hı hı.
E, ben e, Euro bölgesindeki rahatlama ve düzelmeyle beraber bu takım e, bu yönde gelişmelerin e, belki zaman zaman e, belli kırılmalara neden olabileceğini düşünüyorum. E, Uzak Doğu açısından baktığımızda ise e, Japonya ve Çin başta olmak üzere e, buradan gelecek e, verilerin ve özellikle merkez bankalarının atacağı adımlar, e, yine Çin'deki büyümeye dair gelecek e, veriler e, piyasaların odağında olmaya devam edecektir. Hı hı. Tabii ki e, genel olarak e, toparlanma süreci devam ediyor mu? Yoksa bunlar geçici bir takım olumlu senaryolar mı? E, A B D verileri açısından F E D politikası e, bundan sonraki süreçte artık daha net biliyoruz ama yani bir sapmaya uğrayabilir mi? Farklı bir takım gelişmeler olabilir mi? E, piyasa bunları analiz ederek e, yine fiyatları yansıtmaya devam edecektir gelişmeleri.
Evet.
E, ama benim kanaatim Nisan ayında biraz daha volatilitenin e, yine yüksek olduğu fakat risk iştahının yüksek olduğu e, bir süreç yaşayacağız diye düşünüyorum.